Sürmeli Grup Yönetim Kurulu Başkanı Haydar Demirer, Yozgat'ın tanıtımına yönelik olarak ürettikleri altmış altı Yozgat markalı hediyelik ürünlerine bir yenisini daha ekledi. Demirer, Yozgat'ın değerlerini ön plana çıkarmak için sürekli yenilikler yapmayı hedeflediklerini belirtti. Her gün yeni ürünlerle Yozgat'a faydalı oluyoruz ifadelerine yer veren Demirer, beş yüz bir ürün ile yola devam ettiklerini, hedeflerinin ise bin çeşit ürünle Yozgat'ın tanıtımına katkıda bulunmak olduklarını söyledi.
Yozgat'ın doğal taşları Türkiye'de bayağı ünlü.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. altmış altı Yozgat hediyelik olarak yeniliklerimize devam ediyoruz. Her gün yeni ürünler, buradaki insanlara faydalı oluyoruz. Yozgat'ın değerlerini ön plana çıkarıyoruz. Yeni bir çalışmaya daha başladık. Allah'a şükürler olsun. Sinan kardeşimle birlikte biz sadece Aydıncık'ın taşı meşhur diye biliyorduk. Oysa Yozgat'ın birçok yerinde bir sürü taş varmış. Ama tabii ki Aydıncık'ta Ahmet Demirer Başkanımızın sahasında çok ciddi taşlar var. Oralardan alıyoruz. Bunun dışında da belirli yerlerden topladığımız taşları Sinan kardeşim el emeğiyle, göz nuruyla kolye, tesbih ve benzeri ürünler haline getiriyor. Şimdi buna başladık. Müşterilerimiz buraya geliyor. Burada istediği ürünleri, hatta dışarıda kendilerine taş varsa onları bile getirebilirler. Burada işlemesini yapacağız. Onlara özgü hale getirip hediye olarak sunacağız Allah nasip ederse. Biz beş yüz çeşit demiştik. beş yüz bir oldu. Hedefimiz bin çeşit. Devamı da geliyor Allah nasip ederse. Ben çok uzatmayayım. Sinan kardeşime bırakayım. Taş konusunda gerçekten uzman, çok iyi. Özellikle ben Allah razı olsun kardeşimle tanıştıktan sonra taşın ne olduğunu, işlemenin ne olduğunu burada gördüm. El emeğinin nasıl olduğunu, ne kadar ince bir işçilik olduğunu kardeşim Allah razı olsun öğretti. Ona bırakıyorum, o anlatsın taşla alakalı.
Merhabalar, sizi tanıyabilir
Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
miyiz?
Adım Sinan Pınarcı, Yozgat merkezdeyim. Doğal taşla hobi olarak başladık. Sonra üretime geçtik. Bizim Yozgat çevresinde Aydıncık'ta biliyorduk en çok doğal taş. Yozgat'ın hemen hemen bütün coğrafyasında yayılı her türlü minerallerimiz varmış. Hobi olarak topladım. Kolye, masaüstü dilim olarak şu anda üretiyoruz Haydar Bey'le beraber. Yani elimizden geldiği kadar en iyi hizmeti sunmaya çalışacağız inşallah müşterilerimize.
Hangi taşların üzerine daha çok yoğunlaşıyorsunuz?
Çeşidimiz çok. Dendritli agat taşı diğer şehirlerden hobidaşlarımız gönderiyor opal taşlarını. Agat kısmının, kuvars kısmını da ağırlıklı amestisli agatlarda Aydıncık ilçemizden Ahmet Bey destekliyor. Biz buradan kendi merkez, merkezimizde bulunan taşları elimizden geldiği kadar sanata çevirmeye çalışıyoruz.
Peki taşların özellikleri nelerdir?
Sertliği yüksek.
Neye iyi gelir?
Taşların birçok özelliği var. Negatif enerjiyi aldığı söylenir. Ee, İnsanlara e, pozitif enerjiyi verir. Kiminin yani değişiyor insan kullanıcısına göre, bütün burçlara göre kullanan var. Kimi görseline göre istiyor mesela doğanın gerçek sanatını. Yani benzersiz çeşidiyle hizmet sunmaya çalışacağız inşallah.
Peki, çok teşekkürler.
Rica ederim.